Dağlar ile taşlar ile, dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Sular dibinde mahi ile, sahralarda ahu ile, addan olup yahu ile çağırayım Mevlam seni. Gökyüzünde İsa ile, Tur dağında Musa ile, elimde asa ile çağırayım Mevlam seni. Derde öküz Eyyub ile, gözü yaşlı Yakup ile, ol Muhammed mahbub ile çağırayım Mevlam seni. Hamdi şükrullah ile, vasfı külhuvallah ile, daima zikrullah ile çağırayım Mevlam seni. Bilmişim dünya halini, terk ettim kıyluk halini, baş açık ayak yalın, çağırayım Mevlam seni. Yunus okur diller ile, kumru bülbüller ile, hakkı seven kullar ile çağırayım Mevlam seni.